Öncelikle şunu vurgulamak lazım. E, maden arama ya da madencilik sektörü e, aslında e, kamunun elinde olması gereken ve kamunun denetiminde yapılması gereken bir çalışma. E, Eskişehir'de e, ne yazık ki son dönemlerde e, ciddi anlamda bir e, madene saldırı görüyoruz, hissediyoruz. Bunu önce kömürle başladılar, sonra Kaymaz'da altın ve şimdi de e, Sarıcakaya, Mihalgazi ve Tepebaşı sınırlarında, yani Bozdağlar dediğimiz alanda bir altın e, arama faaliyeti için e, çalışma başladı. Burada e, bunun devlet denetiminde olmadığı takdirde e, talana sebep olacağını çok iyi biliyoruz. Türkiye'deki örneklerini gördük. E, bu özel sektör sadece kar amacı güttüğü için e, daha çok e, para kazanmanın, daha çok maden çıkarmanın yolunu aramaya çalışır. O da e, o bölgedeki ormanların e, doğal e, arazi yapısının bozulmasına sebep olur. Kaymaz civarındaki altın madeninden çıkan toprağın yığılması suretiyle Ankara'ya giderken sol tarafta yapay bir dağ oluştu. Bu bile insanları rahatsız eden bir olay. Şimdi aynı şeyi Sarıcakaya yolunda da görme ihtimalimiz çoğalır. Bu nedenle Türkiye'de hiç kimse maden aranmasın, altın bulunmasın, maden çıkarılıp işlenmesin demez. Ama bunun e, öncelikle insan sağlığına, sonra çevreye olan zararları sıfıra indirilerek gerçekleştirilmelidir. Aksi takdirde e, bu söz konusu olmaz. Ayrıca e, bu yıl biz e, şöyle bir sıkıntı yaşadık. E, lüle taşı madeniyle ilgili bir çalışma, e, bilimsel bir araştırma yaptırdık. E, Jeoloji Mühendisleri Odası ile birlikte yapmış olduğumuz bu çalışmanın sonucunu da bir panelle e, halkımıza duyurduk. Orada şunu gördük. Bizim lüle taşı madeninin bulunduğu alanlardaki e, ruhsatlandırma işi bizden, bizim başvurumuzdan önce krom madeni aramak için ruhsatlandırılmış. O ay arazide ikinci bir ruhsat alınamıyor. Dolayısıyla şimdi Cengiz Holding bu bölgeyi ruhsatlandırıp kapattıysa artık orada Cengiz Holding işi tekeline almış olur. Aslında devletin olması gereken madenlerin tamamının hakkı O ruhsat sahibine geçmiş olur ki bu çok yanlış bir uygulamadır. Bunların değişmesi gerekir. Yasal düzenlemeler yapılıp insan sağlığına ve çevre değerlerine saygılı bir arama yöntemi bulunmadığı sürece bu çalışmanın Eskişehir'e zarar vereceğini düşünüyorum.
Kazım Bey, en sonunda Sevinç'te bir kömür ocağı açılacaktı. Siz de yine oradaydınız.
Evet.
Yani özellikle bu anlamda hani Eskişehir'de, Eskişehir'i bir tehdit olarak görüyor musunuz? Yani Eskişehir'in geleceğini ne bekliyor?
E şöyle diyelim, Eskişehir tabii çok eski bir yerleşim yeri olduğu için her tarafında madenler vardır. Burada e, belki e, Eskişehir'e madencilerin e, yağdırılmasının sebeplerinden birisi e, A K P milletvekilinin eski Enerji Bakanı e, olması olabilir mi? Soru e, olarak sormak lazım. Eskişehir'i pazarlamaya, Eskişehir'i e, bu tür talana açmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. E, daha önceki Sevinç bölgesinde yapmış olduğumuz mücadeleyi, Kaymaz bölgesinde yapmış olduğumuz mücadeleyi burada da yaparız, e, yapmalıyız. Eskişehirliler direndiği takdirde buradan olumlu sonuç çıkarabileceklerini düşünürüm.
Mesajınız var mı buradan başkanım Eskişehirlere? Çünkü çok son dönemde aslında termik santral gündem olmuştu ama bu e, maden çalışması çok gündem olmadı Eskişehir'de hala.
Evet.
Sizin bir mesajınız var mı?
Bu, bu belki de tam yerel seçimlerin, adayların tartışıldığı bir döneme denk getirilmek suretiyle e, arada kaynatılmaya çalışılan bir stratejiyle e, gündeme gelmiş olabilir. Eskişehirliler uyanıktır. Eskişehirliler bunun e, oyununa gelmezler. Ben bütün Eskişehir'in e, çevreye ve insan sağlığına duyarlı bir biçimde hareket ederek e, bizleri, sizleri ya da bu konudaki